A B D'nin Kaliforniya eyaletinde yaşayan ve aşı karşıtı olan Stephen Harmon, otuz dört, koronavirüse yakalanarak hayatını kaybetti. Harmon, geçen yıl sosyal medyada yaptığı paylaşımlarda, aşılar yüzde doksan ila doksan beş etkili ancak birkaç risk var, biliyorsunuz, ölüm gibi. Virüse yakalansaydım karantinaya girer sonra da sağlıklı yaşamıma geri dönerdim, demişti. Los Angeles'ta yaşayan Harmon, iki bin yirmide sosyal medya hesabından yaptığı açıklamalarda aşı karşıtı söylemlerde bulunmuştu. Birçok problemim var ancak aşı bunlardan biri değil, diyen Harmon, yani bazı aşılar, bilirsiniz, ölüm gibi birkaç riskle yüzde doksan ila doksan beş oranında etkili. Ama virüse yakalanırsam karantinaya girer ve ardından aşı olmadan normal sağlıklı bir hayata devam ederdim, bu yüzde doksan dokuz etkili, demişti. Benim için dua edin. Geçen hafta koronavirüse yakalandığını açıklayan Harmon, sosyal medya hesabından takipçilerine oksijene bağlandığını açıkladı. Harmon daha sonra, bununla, virüsle, olabildiğince savaştım ancak şu anda kritik bir duruma geldi. Entübe olacağım. Ne zaman uyanacağım bilmiyorum, benim için dua edin, dedi.